Selamun aleyküm arkadaşlar. Hint horozu diyarı Mahmud'un çiftliğine hoş geldiniz. Evet, Pusat. Pusat'ı şöyle dışarı saldım. Şu anda tavuklara ulaşmaya çalışıyor. Tavukların kümesi kapalı. Pusat içeriye girmek için yol arıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Nasıl içeri girerim diye bakıyor. Pusat oğlum. Pusat'ı hepiniz tanıyorsunuz arkadaşlar. Uzun zamandır eşiyle birlikte kapalı yerde duruyordu. Bugün dışarı salmak istedim. Hava çok sıcak. İçeride bunalmıştır benim oğlum diye. Az dışarı salayım istedim. Yalnız Pusat bu aralar böyle biraz kabadayılaştı arkadaşlar. Yani bana da böyle hava yapıyor açıkçası. Oğlum. Hadi oğlum. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Evet, tavuklar onu uzun zamandır görmediği için tavuklara biraz şey yapıyor tabii ki. Erkeklik yapıyor, yanaşmak istiyor. Horozluk yapıyor arkadaşlar. Açıkçası horozluk yapıyor. Yani doğasında olan hareketi yapıyor. Horoz tavuğa horozluk yapar. Pusat da onu yapıyor. Evet, uzun zamandır Pusat'ı çekmemiştik. Bugün böyle bir Pusat'ı çekelim istedim. Şöyle duruşunu falan görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Pusat da arkadaşlar aslında yerli bir horoz, ancak bunda bir yabancı kan karışımı var. Öyle ki yavrularında dişilerde yeşil bacak çıkıyor. Erkeklerde daha henüz çıkmadı. Dişilerde yeşil bacak çıkıyor arkadaşlar. Yani damarında biraz böyle bir Amerikanlık var sanki. Evet, Taşovalı da geliyor. Tabii Pusat köpek köpek takmaz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Böyle pek köpekten çekinen. Hadi kızım, hadi. Hadi. Evet, Pusat dışarıda erkeklik taslıyor tabii.
Yalnız üzülerek söylüyorum ki arkadaşlar, horozlarda tabii ki bu sıralar bit var. Yani bite ne yaptıysak engel olamadık. Tabii ki Sebasil diye bir ilaç aldık. Evet, şu an Pusat Süsek horozla karşı karşıya geldi. Pusat oğlum. Civcivler orada, civcivlere bakıyor. Aralarında bir anlaşmazlık var. Pusat horoz. Buranın horozu benim diyor. Süsek horozumuz da hayır, horoz benim diyor. Tavuklar yanında, tavuklar ortada. Vallahi güneşten sanki böyle horoz görünmüyormuş gibi bir hal var kamerada. Bilemiyorum. Videoda nasıl gözükecek bilemiyorum ama böyle bir güneşin ters taraftan vuruşu önümüze engel oluyor arkadaşlar. Oğlum, buranın kralı sensin. Pusat, buranın ağası sensin. Senden gerisi yalan. Ve bu yüzden de arkadaşlar Hint horozu olarak yani saklayacağım 2-3 horozdan bir tanesi Pusat. Diğer horozları sahiplendireceğim açıkçası. Burada ilgisini çekenlere, ilgilenenlere de duyurulur arkadaşlar. Pusat oğlum benim. Tosunum. Bana mı yapıyorsun oğlum? Bana mı oğlum? He oğlum. Bana mı hava yapıyorsun oğlum? He mi oğlum? Bak benim oğluma ya. Bak benim oğluma ya. Güzel oğlum benim. Birkaç gün bu dışarıları senden sorulur oğlum. Birkaç gün bak söylüyorum sana. Her gün değil. Birkaç gün. Birkaç gün böyle gezebilirsin. Evet, git böyle o tarafa doğru bakayım. Tabii ki Pusat bizden çekindiği yok. <laughs> Evet. Oy benim oğlum, benim oğlum, benim oğlum. Gel benim oğlum, gel gel gel.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben açıkçası şu anda videonun içinde herhangi bir şey görmüyorum. Güneş öyle bir vuruyor ki bütün görüntümü gözümü alıyor. Hiçbir şey görmüyorum. Video çekiyorum ama pusatı çekiyor muyum? Siz pusatı görecek misiniz? Veya daha sonra ben videoda pusatı görecek miyim? Onu da bilmiyorum. Şöyle gölgede görünüyor. Evet. Oo, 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 oo. Kaba bir ses. Kaba bir ses geldi ya. Jetli'nin sesi geldi. Oğlum, oğlum, oğlum. Jetli oğlum. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Tabii ki oğlum pusat için öyle kral derken senin varlığın yeter. Sen bambaşka bir adamsın. Sen de ayrıyetten bir kralsın. Sen çok tatlısın ayrıyetten. Hiç korku yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle bir hareket, böyle bir horozla ben daha görmedim. Jetli gibi bir horoz. Pusatın yeri ayrı, onun yeri ayrı arkadaşlar. İkisinin de farklı bir havası var. İkisi de çok kaliteli, çok A kalite hayvanlar. Bu videomuzda size özellikle pusat arkadaşlar çekmek istedim. Ve pusat birkaç gün böyle dışarıda duracak. Şu an böyle hava atıyor, geziyor. Evet, bu videomuzun da böylece sonuna geldik. Sizlere uzun zamandır göstermediğim pusatı paylaşmak istedim sizlerle. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hava çok sıcak arkadaşlar. Kusura bakmayın, hava çok sıcak. Horozların da keyfi yok. Benim de keyfim yok açıkçası. Yani aşırı derecede bir sıcak var. O yüzden videomuzu biraz kısa tutuyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.